Arkadaşlar merhaba. Bugün 1 Haziran Pazartesi Laurel Park Hipodromu'yla 9 koşuluk bir programla karşınızdayım. Birinci koşu 1100 metre kum pistte 3 yukarı yaşlı dişilere mahsus bir satış koşusu. Bu koşuda öne çıkan isim <clears throat> 9 numaralı Chicken Dinner, Trevor McCarthy ile start alacak olan bir isim ve 1 Mart'ta bu hipodromda 1100 metre kum pistteki son startında ikinci olan bir isim Chicken Dinner. Birazdan bunun videosunu izleyeceğiz. İkinci olduğu bu koşunun koşuyu kazanan safkanın derecesi 1.06.02 1100 metre normal kum pistte. Burada ikinci ismimiz 7 numaralı 8 Oaks, Charlie Marquez ile start alacak olan bir isim. Üçüncülükleri var. Geçen sene sondan ikinci koşusunu kazanmış bir isim. Yer vermenizde fayda var. Son koşusunda da dördüncü olmuş. 9 Şubat'ta 1100 metre kum pistte bu hipodromda. Bir sonraki yer vermek istediğim isim Tough and Buff. Kevin Gomez'le start alacak olan bir isim. Diğer bir isim 10 numaralı Silver Sides, Forest Boyce ile start alıyor. Son 4 koşusunu tabelada bitirmiş bir isim bu hipodromda 1100 ve 1200 metre kum pistte start aldı son 4 koşusunda. Silver Sides'dan sonra da son olarak burada 5 numaralı Data Princess yer vermek istediğim son safkan Laurel Park'taki birinci koşuda. Şimdi Chicken Dinner'ın, yani 9 numaralı Chicken Dinner'ın son startında 1100 metrede ikinci olduğu koşuyu izleyelim.
And off.
Chicken Dinner 1 Mart'ta bu hipodromda 1100 metrede start alıyor arkadaşlar. 3 numaralı kırmızı beyaz formalı jokey ile start alan safkan.
Last of the group and only 4.5 from Data Princess against the rail and showing the way. Lisa Mila's 3/4 of a length behind. Redeemed Spirit hustled to keep up their third position. And Chicken Dinner, every chance there from fourth as the duel goes on to the far turn run, and Lady Rosina trailing the field. Data Princess and Lisa Mila pressing hard to the outside. Another 4 or 5 back and Redeemed Spirit. Lady Rosina trying to come around them on 3 wide, and Chicken Dinner trailing the field, top of the stretch. Data Princess, Lisa Mila, nothing between them. Back to the quarter pole. Another 3, and Lady Rosina's in third position. The inside is Redeemed and Chicken Dinner into the stretch.
Koşu 1100 metre kum pistte 4 yukarı yaşlara mahsus bir dişilere mahsus bir satış koşusu.
Data Princess to the turn back. Lisa Mila in the center of the track.
3 numaralı kırmızı beyaz formalı jokey ile start alan safkan dış kulvardan gelecek ve ikinci bitirecek koşuyu.
Here's Lisa Mila now to take the lead. Outside is Lady Rosina. Lady Rosina's Chicken Dinner on the far outside towards Lady Rosina.
Koşuyu kazanan safkanın derecesi 1.06.02 normal pistte.
Lady Rosina Chicken Dinner second.
Chicken Dinner ikinci oluyor. Geldik ikinci koşuya. Günün ikinci koşusu 1700 metre çim pistte 3 ve yukarı yaşlara mahsus bir satış koşusu. 14-16 bin dolar civarında bir satış koşusu arkadaşlar. Bazı atlar satışa girmeyebiliyor bu koşuda. Burada öne çıkan isim 3 numaralı Magical One. Daha doğrusu 3 tane isim var. 3 numaralı Magical One, 4 numaralı Bayton Jimbo ve 10 numaralı Senor Seville. Bunların geçmiş performanslarına baktığımızda 25 bin, 35 bin, 40 bin gibi üst düzey koşularda koşmuş. 10 numaralı Senor Seville ve 4 numaralı Beytan Jimbo ve 3 numaralı Magical One. Bunların bir önceki koşuları hep üst düzeyde ki yarışları ve koşu performansı olarak da beğendiğim isimler. Burada arkadaşlar 3 numaralı Magical One'ın bir 3 önceki şuradaki 1 Şubat'taki ikinci olduğu koşuyu seyredeceğiz biraz sonra. Tek bir video var bu koşuda. Burada söylemek istediğim diğer bir hususta koşudan çıkan at olursa koşacak olan 3 tane isim var. Öncelikli olarak Noble Line 14 numaralı, sonra 13 numaralı Eastport ve 15 numaralı Real Factor. Koştan çıkan at olursa koşma şansı bulacak isimler, yer vermenizde fayda var diye düşünüyorum. Şimdi 3 numaralı Magical One'ın ikinci olduğu koşuyu izleyelim. 1 Şubat'taki.
They're off.
Magical One 1 Şubat'ta bu hipodromda 1600 metre kum pistte start alıyor. 4 yukarı yaşlara mahsus bir satış koşusunda arkadaşlar. 2 numaralı mavi beyaz, mavi kırmızı düzeltiyorum. Mavi kırmızı formalı jokey ile start alan safkan şu an kadrajda yok. En sonda üstteki videoda görüyorsunuz. Şu an en sondaki isim.
Near the inside, Auld Lang Syne second last position, the Magical One unhurried in the back of the pack. Top Me Off leads the way, easy opening quarter, 25.34. So it is Top Me Off and John Doctor slowing things down up front, leads 9 2.5. Tally Dr. B on the outside is Anson Aubrey, Imperial Brew down the inside. Auld Lang Syne has 7 to make up, and the Magical One still
The Magical One 1 Şubat'ta bu hipodromda 1600 metre kum pistteki startını izliyoruz. Magical One'ın
Dr. B the orange silks, Imperial Brew at the rail. Auld Lang Syne
2 numaralı mavi kırmızı formalı jokey ile start alan safkan.
tight to the back of the pack. It's Top Me Off, the half mile and 49.
0.09, turning for home. Slowed it down. Let's see what Top Me Off.
Bekleme yarışını tercih ediyor. Şu anda en sonunda zaten son virajı döndüler.
On the inside, Imperial
Dışarı almaya çalışıyor atı.
B. On the center of the track, Auld Lang Syne is trying to run on for the last furlong and a half. It is Top Me Off in front. Top Me Off now in a gang of four chasing. The Magical One bursts to second. Auld Lang Syne third. Top Me Off with a 16th to go and a 4-length advantage on the Magical One. The Mencia Machine
Atın enerjisini muhafaza ederek geldi. Tabii ikinci oluyor koşuda. Koşuyu kazanan safkanın derecesi 1.39.22 normal pistte 1600 metre kumda. Geldik günün 3. koşusuna. 3. koşu 1200 metre kum pisti bir koşu. 3 ve yukarı yaşlı dişler, 3 ve yukarı yaşlara mahsus bir satış koşusu. Burada öne çıkan isim 12 numaralı Lion Lord, Xavier Perez'le start alacak. Son 4 startını da aynı jokeyle start almış ve son 5 startının 3'ünü kazanmış. Birinde de ikinci olmuş bir isim. Burada 8 Şubat'taki kazandığı koşuyu izleyeceğiz biraz sonra Lion Lord'un. Daha sonra yer vermek istediğim isim 12 numaradan sonra 5 numaralı Midnight Cry, Victor Rosales ile start alacak olan bir isim. Onun da 31 Ocak'taki kazandığı koşusunu izleyeceğiz. Bu hipodromda 1100 metre kum pistte 1.04.52 derecesiyle. Şimdi burada yer vermek istediğim diğer bir isim 2 numaralı High Roller. 22 Şubat'ta bu hipodromda 1200 metredeki kum pistteki son startını yaklaşık 5 boy farkla kazanan bir isim. Favori olduğu koşuyu kazanıyor High Roller. Yer vermek istediğim diğer bir safkan. Son olarak da burada Baytown Glory, Javier Toledo ile start alacak olan Baytown Glory. O da 8 Şubat'taki Penn Parks herhalde tam çıkaramadım. Koşuyu 2,5 boy farkla kazanıyor bir satış koşusu. Üçüncü koşuda izleyecek olduğumuz safkan Lion Lord, 12 numaralı öne çıkan isim. 8 Şubat'taki şu kazandığı koşuyu izleyelim. Lion Lord bu koşuda 1 numaralı kırmızı formalı jokey ile start alan safkan. Şu an ikincilikteki.
Lion Lord az önce de söylemiştim. 1200 ve 1400 metrelerde start aldığı son 5 yarışının 4'ünü kazanan, son startında da ikinci olan bir isim. Şu an son startından bir önceki startını izliyoruz. 1300 metre kum pistte 4 yukarı yaşlara mahsus bir satış koşusunda koşuyu 1 numaralı Lion Lord kazanacak. En önde giden safkan şu an 1.19.45 derecesiyle 1300 metre kum pistte normal zeminde.
Hobe Sound moves into it. He's going too wide as they come to the top of the stretch. Lion Lord is in front, and he's just set down. He's 2.5 lengths in front of Hobe Sound into the corner. Lion Lord tries to be in Hobe Sound. Goes too wide after this leader. Lion Lord digging down to 16 from home. Hobe Sound trying to get to him, but he's right on the turn. Lion Lord stays home. Wins it by a length and a half.
Bu koşuda yer vermek istediğim, videosuna yer vermek istediğim diğer bir isim de Midnight Cry. O da bir önceki 31 Ocak'taki kazandığı koşuyu izleyeceğiz. 1.04.52 derecesiyle 1300 metre kum pistte Midnight Cry'ın koşusu.
There the gate.
Midnight Cry 31 Ocak'ta bu hipodromda 1100 metre kum pistte start alıyor.
Off. Zombie and Midnight Cry away away.
7 numaralı beyaz formalı safkan, jokey ile start alan safkan.
Namakina next two, and Swing Step is fourth inside. Smoking Hot Factor, and it's the Journeys in the back 5.5 from the front. Midnight Cry just that head in front. Midnight Cry from Zombie in the inside second, and Namakina also is next.
Şu an en önde koşuyu götürüyor.
Smoking Hot Factor is moving up briefly.
1100 metre sprint, 1100 metre sprint bir koşu.
By Swing Step and Speed Journey still
Midnight Cry 7 numaralı beyaz formalı en öndeki safkan.
Cry from Namakina Dream Hot
Bu koşuyu 1.04.52 derecesiyle kazanıyor. 1100 metre kum normal pistte.
Two, so they're 6 lengths back. It's the Journey's really going to pick it up. Top of the stretch, Midnight Cry fending off all challengers so far. Midnight Cry in front, Midnight Cry from Zombie on the inside, and Smoking Hot Factor driven to the center of the track with a furlong left to go, and then Swing Step in the far, far outside. It's Midnight Cry, Midnight Cry unstoppable, Midnight Cry and Victor Rosales all the way. Midnight Cry, powerful to win by 3 at the finish.
Midnight Cry koşuyu kazandı. Geldik günün dördüncü koşusuna. 1700 metre çim pistte 3 yukarı yaşlı dişilere mahsus bir maiden satış koşusu. Burada arkadaşlar ilk öne çıkan isim 8 numaralı Wolverette, Trevor McCarthy ile start alacak olan bir isim ve son koşusunda Turfway Park'ta sentetik pistte ikinci olan bir isim. Wolverette'den sonra öne çıkan 1 numaralı Not My Money, Horacio Karamanos'la start alacak olan bir isim ve son startında 3. olmuş. Doğru bu hipodromda 1600 metre kum pistte. Daha sonra burada yer vermek istediğim isim 6 numaralı Cold Hearted Cat var.
Tabela yapmış bir isim son startlarında. Johan Rosado ile start alıyor. Kuponlarınızda yer vermenizde fayda var diye düşünüyorum. 6 numaralı Cold Hearted Cat. Daha sonra 5 numaralı Hydra Xavier Perez ile start alıyor. Son iki koşusunda 3. olmuş. 1400 ve 1200 metre kum pistte bu hipodromda start aldığı 6 Şubat ve 1 Mart'taki koşularında. Son olarak da burada 10 numaralı Patriot Punch var. Alex Cintron'la start alacak olan bir isim ve 1600 metre kum pistte 10 Ocak'ta bu hipodromda ikinci olan bir isim Patriot Punch. Bu video koşuda video yok arkadaşlar. 5. Koşuya geldik. Günün 5. koşusunda 1700 metre kum pistte bir koşu. 3 yukarı yaşlara mahsus bir satış koşusu. Burada 9 numaralı Vipco. Arkadaşlar Parks Hipodromu'nda 3 Şubat ve 24 Şubat'ta 1670 ve 1400 metre kum pistteki koşularını birini 9 boy, birini 7 boy gibi güzel farklarla kazanmış bir isim. Koşuda da favori zaten Vipco. Tek yazılabilir diye düşünüyorum. Günün 5. koşusunda. Alternatif olarak burada ben bir at daha yazayım, garanti olsun demek isteyen varsa diye de 2 numaralı Awesome TG'yi önerebilirim bu koşuda. Bu koşuda da video bulamadım arkadaşlar. Parks Hipodromu biraz fazla rağbet gören bir hipodrom olmadığı için sanırım. Geldik günün 6. koşusuna. Günün 6. koşusu 1700 metre çim pistte 3 yukarı yaşlara mahsus bir maiden koşu. Burada ilk öne çıkan isim 13 numaralı Champagne Diet, Horacio Karamanos'la start alacak olan bir isim ve son iki startında 9 Ocak ve 25 Şubat'ta bu hipodromda 1700 metre çim pistte, Fairgrounds hipodromunda düzeltiyorum. 1700 metre çim pistteki her iki koşusunda da 3. olan bir isim Champagne Diet, öne çıkan isim. 5 numaralı Kendama ilk kez start alıyor kariyerinde. Victor Racasso ile Uncle Mo yavrusu 800 metre kum pistteki son idmanında 48-40 yapmış bir isim. Kendama ikinci olarak yer vermek istediğim isim 6. koşuda. Daha sonra burada 3 numaralı Bold Quest var. Javier Tloder ile start alacak olan bir isim. Kariyerindeki ilk startında tabelada 4. yer almış bir isim. Bir sonraki safkan Maryland Mo, diğer bir Uncle Mo yavrusu. Trevor McCarthy ile start alıyor ve ilk startında 3. olmuş 1600 metre kum pistte bu hipodromda 3 Ekim'de.
Biraz karışık bir yarış. Biraz fazla at yazmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü atların çoğu ikinci ya da üçüncü kez koşuyor. 12 numaralı Cohiba Ghost var. Alex Cintron'la start alacak olan bir isim. İlk startında ikinci olmuş. İkinci startında da beşinci olmuş. Bu hipodromda ilk kez start alacak olan bir isim Cohiba Ghost. Koşu kuma alınırsa arkadaşlar bu 2 numaralı Welling mutlaka yazılması gerekiyor. Son iki startında ikinci olan bir isim. Şuradan emin olayım. Evet. Şu koşuda da kazanmış gözüküyor ama ikinciliğe atılmış. Diskalifiye olmuş yani. Son iki koşusunda da koşuyu uzun süre hep ikinci götürmüş bir isim. 1800 ve 1400 kum pistte. Altıncı koşuda da video yok arkadaşlar. Geldik 7. koşuya. 7. koşu 1100 metre mesafede kum pistte bir sprint koşu. 3 yukarı yaş dişilere mahsus bir satış koşusu. Bu koşuda 12 numaralı Swirly Charlie var. Katie Davis'le start alacak olan bir isim. İlk yer vermek istediğim safkan. Sonra 7 numaralı Conquest Heart Cherry, Angel Cruz'la start alacak olan 7 numaralı Conquest Heart Cherry geliyor. 23 Şubat'ta bu hipodromdaki 1100 metre kum pistteki startını yaklaşık bir boy farkla kazanmış 1.06.70 derecesiyle Conquest Heart Cherry ve aynı koşuda ikinci olan 5 numaralı Flirtation Walk var. George Ruiz ile start alacak olan bir isim. Conquest Heart Charlie'nin kazandığı 23 Şubat'taki koşuda ikinci olan bir isim. O koşudan sonraki startında da yine ikinci olmuş 5 numaralı Flirtation Walk. Şimdi ikisini de aynı videoda izleme şansımız olacak. Burada 4 numaralı Joyful Noise var. O da 6 Mart'ta bu hipodromda 1100 metre kum pistteki son startında ikinci olan bir isim. Burada son olarak 10 numaralı Siyah Luna'ya yer vermek istiyorum. Johan Rosardo ile start alacak olan bir isim. Sürprize açık bir isim olarak değerlendiriyorum. Şimdi 7 numaralı Conquest Heart Cherry'nin kazandığı ve Flirtation Walk'un ikinci olduğu koşu izleyelim.
And they're off.
Bu koşu arkadaşlar 23 Şubat'ta bu hipodromda start alıyor. 1100 metre kum pistte 4 ve yukarı yaşlı dişilere mahsus bir satış koşusu. Conquest Heart Cherry bu koşuda 3 numaralı sarı kep mor formalı jokey ile start alan safkan, şu an kadrajda göremiyorum.
On the outside and knocking head for the
Evet, şu an üçüncülükte. 3 numaralı sarı kep mor formalı jokey, koşuyu kazanacak olan jokey safkan bu. Buradaki diğer ikinci olan isim de 8 numaralı siyah beyaz formalı. Oldukça gerilerden gelecek koşunun sonunda son andaki ataklarıyla ikinci olacak 8 numaralı beyaz siyah çapraz formalı Flirtation Walk.
Is going to go a nice run. Conquest Hard Cherry says thank you for the duel.
Conquest Archery 3 numara sarı kep mor formalı jokey. Diğer Flirtation Walk'ta dışarıdan gelip ikinci oluyor arkadaşlar. Conquest Archery koşuyu 1.06.70 derecesiyle kazanıyor. 1100 metre kum pistte, normal pistte. Geldik günün 8. koşusuna. 8. koşu arkadaşlar, burada da enteresan bir isim var. 8. koşuda 1100 metre çim pistte 3 yukarı yaş dişilere mahsus bir şartlı koşu. 6 numaralı Hello Beautiful var. Sheldon Russell'la start alacak. Bütün son 6 startını yine aynı jokeyle start almış ve bu hipodromda 19 Ekim ve 7 Aralık'taki, evet 7 Aralık'taki iki tane stakes koşuyu kazanmış bir isim arkadaşlar. Son iki koşusunu. Dolayısıyla koşuda öne çıkan isim, bu ismi de tek olarak düşünebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu isme rakip olarak burada Hello Beautiful rakip olarak da 1 numaralı Epic Idea var. Alex Cintron'la start alacak olan bir isim. 1100 metre çim pistte bu hipodromda 3 Ekim'de ikinci olan bir isim, yarım boy farkla. Burada Hello Beautiful'un kazandığı son stakes koşuyu izleyelim.
Sexta carrera rápidamente el número 8, Hello Beautiful, en la delantera.
En öndeki isim arkadaşlar, yok düzeltiyorum, 7 numaralı pembe kep turkuaz formalı. Evet, en öndeki isim.
Erin González la pista se coloca la número 6, Miss Jack McKay, la monta de Trevor McCarthy.
8 numaralı pardon.
Cuerpo y medio, la número 8, Hello Beautiful.
Koşuyu uzun süre önde götürecek. Çok rahat gidiyor. Hiç jokenin teşviği yok. At kendisi gidiyor adeta.
Y en la tercera posición, buscando el momento de adelantar la número 6, Miss Jack McKay. En una cuarta posición adelanta.
Bu günün son videosu arkadaşlar. Birazdan 9. koşuyu yorumlayıp altılı ganyan şablonunu vereceğiz. Koşuları beğeniyorsanız lütfen siteye abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Eğer kanala abone değilseniz kanala abone olursanız sevinirim. 8 numaralı Hello Beautiful bu 1400 metre kum pistteki koşuyu uzak ara kazanıyor arkadaşlar. 10-11 boy gibi bir farkla kazanıyor. İki yaşlı dişilere mahsus bir koşu. Koşuyu kazanış derecesi 1.22.43, 1400 metre kum pistte normal zeminde.
Ted McKay
Hello Beautiful koşuyu kazanıyor.
Cuerpo. El
Geldik günün son koşusuna, yani 9. koşuya. 9. koşu 1200 metre kum pistte 3 yukarı yaş dişilere mahsus bir maiden satış koşusu. İlk öne çıkan isim 8 numaralı Keeper in Spite. Bir önceki koşusunda 7 Şubat'ta 1200 metre kum pistte ikinci olmuş. Xavier Perez'le start alacak. O koşuda da aynı jokey ile start almış. Son koşuda öne çıkan isim. Daha sonra 3 numaralı Any Minute Now Forest Boyce ile start alacak bir isim. Daha önce burada üst gruplarda start almış. 25.000, 40.000 gibi ve üçüncülükleri ve beşincilikleri olan bir isim Any Minute Now. Burada 1 numaralı Devil's Revolution yer vermek istediğim diğer bir safkan. O da daha önce 20.000 ve 16.000 gibi gruplarda start almış. Kuponlarınızda yer vermenizde fayda gördüğüm bir isim Devil's Revolution. Burada 16 numaralı koşudan çıkan at olursa koşma şansı bulacak olan Carlos Vision var. Mutlaka eğer böyle bir durum gerçekleşirse yazmanız gerekiyor. Son iki koşusunda 1100 ve 1700 metre kum pistteki koşularında ikinci olan bir isim. Koşudan at çıkarsa yazmanızda fayda var diye düşünüyorum. Şimdi geldik altılı ganyanın şablonuna. Birinci altılı şablonu şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 5. ayakta VIP kod vardı. 9 numaralı. Onu tek yazabilirsiniz diye düşünüyorum. Şuradaki isimler koşudan at çıkması durumunda koşma şansı bulabilecek olan isimler mutlaka yazmanız gerekenleri diye düşünüyorum. Birinci altılı ganyan şablonumuz böyle. İkinci altılıda da yine aynı şekilde 9 numaralı VIP kodu tek atabilirsiniz ya da 8. koşudaki Stakes koşuyu kazanan Hello Beautiful var. Burada artık seçim size kalıyor. İkisinden birini tek yazmak sizin de yapacağınız çalışmalar doğrultusunda kararınızı verirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi koşu programının tamamını yavaş bir şekilde geçeceğim. İzlemek isteyen arkadaşlar oluyor. Hepinize mutlu pazartesileri. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İyi günler. Birinci koşudan başlıyoruz. İkinci koşu.
Üçüncü koşu. Altıncı koşu. Yedinci koşu. Sekizinci koşu. Günün son koşusu. Hepinize mutlu pazartesiler.